Herkese selam, Geek Playback'e tekrar hoş geldiniz. Bu bölümde tarih olarak çok eskilere gideceğiz ve Azeroth'a musallat olan eski tanrılara göz atacağız. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Yüzyıllar önce Azeroth gezegeni daha genç bir gezegenken Titanlar bu gezegene gelmiş ve ilk ölümlü varlıkların yaşaması için Azeroth'u şekillendirmeye başlamışlardı. Pantheon'un üyeleri Earthen denilen varlıkları kudretli görevlerini tamamlamak için yaratmışlardı. Titanlar Azeroth'tan ayrıldıktan sonra genç gezegenin başına bir felaket çöktü. Azeroth'a gelen eski tanrılardı. Evrenin boşluğundan gelen bu varlıklar parazitimsi iblislere benzeyen görünümleriyle güçlerini yaşamdan ve büyüden beslenerek alırlardı. Eski tanrılar boşluğun efendilerinin fiziksel görünümlerini temsil ediyorlardı. Amaçları ise Azeroth'u ölüm ve umutsuzluk dolu bir dünyaya çevirmekti. Titanların yarattığı varlıklar eski tanrılar tarafından zapt edildi ve bedenleri eski tanrılar tarafından oluşturulan vücut laneti denilen bir lanetten etkilendi. Vücut laneti bu yaratıkların metalik ve taşımsı görünümlerini etkiliyor, bedenlerini etimsi, organik bir maddeye çeviriyordu. Cücelerin ve nomların ataları olarak bilinen Earthen'lar ve Mekanomlar lanetten etkilenenlerden sadece bazılarıydı. Eski tanrılar yozlaştırıcı güçlerini dünyaya yayarken iki ırk doğmuştu. Bu ırklar onların çürümüş formlarından sızmıştı. Kurnaz N'raqi yani yüzü olmayanlar ve dirençli Aqir. Yüzü olmayanlar görev üstlenicileriydi ve Aqir'i çalıştırarak devasa cüsseleri olan efendileri eski tanrılar için devasa sığınaklar ve tapınaklar inşa ediyorlardı. Bu iki ırk Black Empire yani Kara İmparatorluğunu oluşturacaklardı. Elementler ise eski tanrıların kötü emelleri için birer kuklaya dönüştürülmüşlerdi. Elementsel lordlar dört taneydi. Eski tanrıların en güvenilir ve en güçlü teğmenleri haline gelmişlerdi. İsimleri ise Su elementi lordu Neptulon, Ateş elementi lordu Ragnaros, Toprak elementi lordu Therazane ve Hava elementi lordu Al'Akir'di. Yarattıkları varlıkların ne hale döndüklerinin farkına varan Titanlar ise Azeroth'a dönmeye karar verdiler ve Azeroth'un gelmiş geçmiş en büyük savaşı başlamış oldu. Tanrılar arasında büyük bir çarpışma yaşandı. Pantheon dört elementsel lordu dize getirdikten sonra eski tanrıları da birer birer bozguna uğrattı. Vücut lanetini kaldırmak isteyen Titanlar, lanetin Azeroth'un iliklerine kadar işlediğini, eski tanrılara bağlı olduğunu anladılar. Laneti kaldırmak Azeroth'u yok etmek anlamına geliyordu. Bunun yerine eski tanrıları dünyanın derinliklerine hapsettiler. Her şeyin yoluna girmesiyle Azeroth'u ilk ölümlü varlıklar için şekillendirme çalışmaları devam etti.
Dünyanın korunması için devasa bekçilerin yanı sıra ejderhaları da görevlendirdiler. Eski tanrıların kaç tane oldukları tam olarak bilinmemekte. Dört veya daha fazla olduğu tahmin ediliyor. Bu dört tanesinin ismi ise C'Thun, Yogg-Saron, N'Zoth ve Y'Shaarj. Şimdiki zaman diliminde ise eski tanrıların varlığını bilen çok az kişi var. Eski tanrılar fısıltıları ile Azeroth'ta hala ölümlü ve ebedi olanların akıllarını etkilemekte. Bunun en trajik örneği ise Kara Ejderhaların lideri, şimdiki adı ile Deathwing. Night Elf'ler trollerle birlikte Azeroth'ta bulunan en eski ırklardan bir tanesi. Barış yanlısı ve kendilerince bağımsız olan Dark Troller sonsuzluk kuyusunun yakınlarına yerleşmişlerdi. Kuyunun büyüsü onların zarif ruhlarını etkileyerek son derece akıllı ve neredeyse ölümsüz olan şu an Night Elf adıyla bilinen varlıklara dönüştürmüştü. Night Elf'ler kendilerine yıldızların çocukları anlamına gelen Kaldorei diyorlardı. Bu ırk büyü üzerine çalışmalar yapan ve büyünün Azeroth'a yayılmasına sebep olmuş bir ırktı. Liderleri Kraliçe Azshara'ydı. Azshara'nın ihaneti Night Elf halkını felaketin eşiğine getirmişti. Kraliçe Burning Legion'ın dünyalarına gelmesini sağlamıştı. Ama Malfurion Stormrage felaketin farkına varıp çözümün sonsuzluk kuyusunun yok edilmesi gerektiğini anlayınca Night Elf'leri büyük bir felaketten kurtarmıştı. Malfurion bir druidti. Druidler doğanın izini takip edip bu şekilde de dünyayı koruyan bilge koruyuculardı. Güçlerini doğadan alan druidler şekil değiştirebiliyor ve doğayı kontrol edebiliyorlardı. Druidizm dünyaya yarı tanrı Cenarius tarafından yayılmıştı. Malfurion bir zamanlar Cenarius'un öğrencisiydi ve ilk druid olma şerefine erişmişti. Halkını Burning Legion'ın gazabından kurtarmayı başardığı için artık baş druidlerin en kudretlisi olarak görülüyordu. Malfurion'un gönlünü kaptırdığı birisi vardı. Yüce Rahibe Tyrande Whisperwind. Tyrande Whisperwind de bilge druid'e karşı derin duygular besliyordu. Aşkları karşılıksız değildi. En nihayetinde evlendiler ve Azshara denizin dibini boylayınca Night Elf'leri temsil eden en üst düzeydeki kişiler haline geldiler. Malfurion'un bir de kardeşi vardı. Illidan Stormrage, Malfurion'un ikiz kardeşiydi. Illidan kardeşinin aksine gözleri kehribar renginde doğmuştu. Bu renk elfler arasında büyük bir kaderin habercisiydi.
Malfurion ve Illidan, Tyrande ile beraber büyümüşlerdi. Malfurion Druidism'in yolunu seçmiş, Tyrande ise tanrıçaları Elune'un rahibesi olma yolunu seçmişti. Illidan'ın ise daha hangi yoldan gideceği belli değildi. Illidan gençliğinde kardeşi gibi Druid olma özelliği taşıyordu. Ama büyünün gücü Illidan'da daha baskın çıkınca Highborn Night Elf'lerinin büyülerinde ustalaşma yolunda ilerlemişti. Highborn soyundan gelmemesine rağmen ordunun lideri Ravencrest'in kişisel büyücüsü haline gelmişti. Illidan da kardeşi gibi Tyrande Whisperwind'e derin duygular besliyordu. Ama Tyrande her iki kardeşi sevse de gönlü küçüklüğünden beri Malfurion'a aitti. Illidan Tyrande'i etkilemeyi umuyordu ama çoğunlukla düşüncesiz davranışlar sergiliyordu. Kadimler Savaşı'nda kraliçenin ihaneti öğrenildiğinde Malfurion, Illidan'ın Highborn'ların yanından ayrılmasını söyledi. Illidan kardeşini dinledi ve onun yanına gitti. Malfurion sonsuzluk kuyusunun yok edilmesi gerektiğini söylediğinde ise Illidan telaşlandı. Illidan'ın büyüye bağlılığı çok fazlaydı ve kuyunun yok edilmesi onun için başa çıkılamaz bir durumdu. Illidan bu fikirden rahatsız oldu. Night Elf'ler Illidan'ın Burning Legion'ın büyülerine hayranlık beslediğini fark ettiler. Illidan, iblislerin kaotik davranışlarının altında yatan büyünün gerçek saflığını görmüştü. Bu sırada Highborn elflerinin bazıları iblisler tarafından satir denilen varlıklara dönüştürülmüşlerdi. Satirlerden biri de kraliçenin baş danışmanı Xavius'tu. Malfurion sonsuzluk kuyusunun gücünün bütün Night Elf'lere ulaşması için Xavius ile savaşmış, onu yenmişti. Bu durum Sargeras'ı sinirlendirmiş ve Xavius satire dönüştürülen ilk Night Elf olmuştu. Xavius, Illidan'ın Tyrande'e olan aşkını biliyordu ve onun aklını karanlık fikirleriyle bulandırdı. Eğer Malfurion savaşta düşerse Tyrande'i kazanabileceği düşüncesini onun aklına soktu. Sonra Illidan böyle bir fikri düşündüğü için kendinden tiksindi. Bu sırada ejderhalar Deathwing'in ihanetine maruz kalmış ve büyük kayıplar vermişlerdi. Azeroth'un koruyucuları savaş alanından çekilmek zorunda kalmışlardı. Illidan, Deathwing'in yarattığı Demon Soul'u kullanarak geçiş kapısını kapatmayı, iblisleri def etmeyi düşünüyordu. Ama bunun için daha fazla güce ihtiyacı vardı. Illidan, kraliçenin sarayı Zin Azshari'ye yol alırken karşısına çıkan iblisleri birer birer yok etti. Net olarak bilinmese de Doomguard komutanı Azzinoth diye bilinen bir iblisi bu zamanda yendiği ve onun silahlarını ele geçirdiği söylenmekte. Illidan'a bu yüzden Demon Hunter yani iblis avcısı da denilmiştir. Kraliçe Azshara ve Mannoroth'a sahte bir bağlılık sunan Illidan, Demon Soul'u ele geçirip Sargeras'ın Azeroth'a gelmesini sağlamak istediğini dile getirdi. Ama asıl planı iblislerin büyülerinden yararlanmaktı. Bu plan Sargeras'ın hoşuna gitti ve bağlılığı sonucu Illidan'a bir hediye verdi.
Night Elf'i büyük bir acı sardı. Illidan'ın kehribar renginde olan gözlerini yakarak ona yeni bir çift büyülü yanan göz verdi. Bu yeni gözler sayesinde dünyada olan bütün büyüleri görebiliyordu. Bu büyü vücudunda da hissediliyordu. Artık bedeninde yanıp sönen büyülü dövmeler oluşmuştu. Illidan bu süreçte bayıldı ve uyandığında kraliçenin hizmetkarı Lady Vashj tarafından yeni gözlerini bir bez ile kapatması önerildi. Illidan Demon Soul'u aramaya gitti. Mannoroth ve Sargeras Illidan'a güvenmiyordu. Görevinde ona eşlik etmesi için Night Elf Varoten'i görevlendirdiler. Demon Soul sonunda bulundu ve Burning Legion'a verildi. Altın diski kullanmak için herkesi ikna ettiği sandığı sırada Sargeras'ın diski kendi kullanacağını söylemesiyle planları bozulan Illidan'ın aklına başka bir plan geldi. Sargeras'ın fark etmediği bir sırada boyut kapısına bir büyü yaparak boyut kapısının gücünü tersine çevirecekti. Ve bu sayede iblislerden Azeroth'u kurtarıp Tyrand'i etkileyebilecek güce ve üne kavuşacaktı. Illidan sonsuzluk kuyusunun suyunu gizlice şişelere doldurmuştu. Tam büyü yapacakken Tyrant ile karşılaştı. Tyrant iblisler tarafından yakalanmıştı ama ellerinden kaçmayı da başarmıştı. Planını Tyrant'e anlatan Illidan büyüyü yapmaya başladı. Tyrant Illidan'ın kuyunun sularını kullanacağını öğrendiğinde ise dehşete kapıldı. Tyrant bazı karanlık şeylerin varlığını hissetmişti. Bu varlıklar eski tanrılardı. Illidan'ın yaptığı büyüyü kullanarak kendilerini dünyanın derinliklerinden kurtarmayı hedefliyorlardı. Illidan bundan habersizdi ama artık çok geçti. Ama büyü belirgin bir şekilde boyut kapısına bir etki etmedi ve iblisler Illidan ve Tyrant'i bulup onlarla savaşmaya başladılar. Illidan ve Tyrant Malfurion tarafından bulundu. Malfurion'un elinde Demon Soul vardı. O ve Illidan diski kullanarak iblisleri geri göndermenin yollarını aradıkları sırada eski tanrıların akıllarına yaptıkları saldırılar ile karşı karşıya kaldılar. Malfurion zor da olsa kendisini eski tanrıların himayesinden çıkarmayı başardı. Ama Illidan eski tanrıların fısıltılarına yenik düşmüştü. Bunu gören Malfurion, Illidan'ın ismini haykırdı ve onu kendine geri getirdi. Stormrage kardeşler iblisleri yendiler ve Malfurion diskin gücünü kullanarak boyut kapısını kapatmayı başardı. Ama bu Night Elf'lere pahalıya patladı. Güçlü bir patlama sonucu sonsuzluk kuyusu yok edildi ve Büyük Girdap diye adlandırılan bir girdap oluştu. Azshara denizin dibini boylayıp eski tanrılar tarafından Naga denilen varlıklara dönüştürüldüler. Kurtulanlar ise canlarını kurtarmak için en yüksek toprağa, Hyjal Dağı'na doğru yol aldılar.
Kuyunun patlaması Illidan için iyi olmamıştı. Illidan büyüye bağımlı hale gelmişti. Hyjal Dağı'na herkesten önce ulaştı. Orada sakin bir göl buldu ve sonsuzluk kuyusundan aldığı üç şişe suyu bu göle döktü. Amacı yeni bir sonsuzluk kuyusu oluşturmak ve büyüye olan bağımlılığını gidermekti. Illidan Burning Legion eğer dönerse Azeroth'u büyü olmadan kurtarılamayacağına inanıyordu. Illidan Kaldorei halkı tarafından tekrar kabul gördü. Malfurion ise artık bir kahraman olarak görülüyordu. Tyrand'in tam ilgisi artık ondaydı. Direniş komutanı Jarod Shadowsong, Illidan'ı göle suları dökerken görmüştü ve onu gözaltına almak istedi. Bu duruma Malfurion inanamadı. Onca olaydan sonra Illidan'ın yeni bir sonsuzluk kuyusu yaratmasını Night Elf'ler bir ihanet olarak algıladı. Malfurion, Illidan'a bu yaptığının yanlış olduğunu söylemişti ve bu yoldan onu vazgeçirmeye çalışmıştı. Ama Illidan kardeşini dinlemedi. Onun düşüncesine göre büyü olmadan Burning Legion'a karşı savaş kazanılamazdı. Night Elf'ler Illidan'ı idam etmek istediler. Ama Malfurion eğer Burning Legion tekrar gelirse Illidan'dan yararlanabileceğini söyledi. Bu durumu kabul eden elfler Illidan'ı Hyjal Dağı'nın altında Barrow Deeps denilen on bin sene hüküm giyecek bir hapishaneye hapsettiler. Onu gözetlemesi için Jarod Shadowsong'un kız kardeşi Maiev Shadowsong görevlendirildi. Night Elf'ler yeni oluşturulan sonsuzluk kuyusunu yok etmeye cüret edemediler. Malfurion ejderhalara danıştı. Ejderhalar bazı durumlarda insansı formlara bürünebiliyorlardı. Yeni bir kuyu olduğunu öğrendiklerinde Burning Legion'ın tekrar Azeroth'a gelmesinden çekindiler. Gölün üstüne Nordrassil yani Dünya Ağacı denilen bir ağaç yarattılar. Ve Night Elf'lerle beraber yeni kuyuyu koruyacaklarına yemin ettiler. Alexstrasza ağaca büyülü meşe palamutları yerleştirdi. Nozdormu ise ağaca bir büyü yaptı ve bu büyü sayesinde Night Elf'ler yaşlılıktan veya hastalıktan ölmeyeceklerdi. Ysera ise ağacı Zümrüt Rüyası denilen bir boyuta bağladı. Bu şekilde dünyayı yavaş yavaş iyileştirebilecekti. Zümrüt Rüyası uçsuz bucaksız bir boyuttu. Ysera bilincini kaybetmeden burada gezebilmeliydi. Bunu sürdürebilmesi için bütün druidlerin yüzyıllar boyunca Zümrüt Rüyası'nda uyuması gerekiyordu. Malfurion ve druidler kaybedecekleri yıllara rağmen bu durumu kabul ettiler. Ve böylelikle orklar gelene kadar Azeroth'ta tekrar barış sağlanmış oldu. Bir hikayenin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğer videolarımızı beğendiyseniz ve daha fazla video için lütfen kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Başka Warcraft hikayelerinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.